Yeni bir vlogtan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün nereye geldik? Girne'deki Bellapais'a geldik. Bir zamandır <laughs> Girne'deyim. <laughs> Olmadı.
Uzun bir zamandan sonra.
Yeni bir vlogtan hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an Girne'deki Bellapais Katedrali'ne mi geldik?
Bellapais Manastırı'na geldi.
Manastırına geldik. Tamam Meto. Müthiş Girne'ye aşık olmuş Metin bu arada. 5 yıldır burada yaşıyor. Bu 10. yılı. <laughs> 5 yıldır burada yaşıyor, 10. yılı. <laughs> Hadi Meto gidelim abi o zaman.
<laughs>
Ben buranın tarihiyle ilgili hiçbir şey okumadım. Meto dedi ki bana bırak. Ben de. Ben dedi Bellapais tarih bölüm mezunuyum.
Aynen. Ben anlatacağım.
<laughs>
Bellapais Manastırı'nda bizzat okumuş biri olarak <laughs>
Yaşın kaç oğlum senin? Vampir misin sen?
milattan önce 4000.
Ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi size Kıbrıs Girne'den sesleniyorum. Burası Bellapais. Zamanında Araplar burayı <laughs> ele almış.
Ya açma ya.
Kürtler de işgal etmek için buraya gelmişler. <laughs> Ve arada vampir savaşları olmuş. Bu vampir savaşlarında kazanan Kıbrıs yerli halkı olmuş. Çünkü onlar vampir avlamayı biliyormuş.
Abi sallıyor. Ben Cansu'dan duymak istiyorum. Cansu sen söyle abi.
Kanka içeri girince detay verelim. İçeride gösterelim tek tek.
Tamam.
Okul var
Merhaba, kolay gelsin.
Otopark alıyor.
içeride. Manastır olduğu için. Hem okul var hem de mahkeme salonu var. Onları göreceğiz birazdan. Çok güzel.
Kaç yıllık bu kanka?
İşte hatırlamıyorum. <laughs> Okuruz birazdan.
Neyse tamam, bakarız birazdan, okuruz.
Yanlış bilgi vermeyelim.
Evet. Aa, dur Meto'yu unuttuk ya. Meto arkada kal. Meto'yu rehin aldılar. Meto'yu rehin bıraktık. O yüzden biz devam ediyoruz.
Ama bayağı bir var yani. Gidelim.
Şuradan girelim ya. Böyle maskesiz girmek yasakmış. Meto masken var mı yanında?
Bende var.
<laughs> Cansu ne yapıyor Cansu? <laughs> Otur orada.
Çok ağrıyor benim.
Abi tamam, teşekkür ederim. Sağ ol. Duydun mu?
Çekiyor musun?
Evet çekiyoruz. Ne kadar ödeyeceğiz onu merak ediyorum. Herkes merak ediyordur muhtemelen.
7,5 lira mıydı? 17,5 lira mıydı?
Ne tabii.
Müze kart geçerli mi?
Müze kart geçerli değilmiş arkadaşlar.
Kaç TL bilet? 15 TL'ymiş. Buradan çekebilirsin.
Kaç kişi giriyor?
3 kişi.
45 lira.
Kanka al bilet sende kalsın. Şuna bakalım.
Ne bu? Tamam. Beyaz giymiş Meryem Ana Kilisesi. Ha. Ben de şey diye okudum ha orayı.
Beyaz
Beyaz giyme el olur. <laughs>
Şey var. Evet.
Beş parmak dağlarının eteğindeki bir kayalık üzerine kurulmuş olan manastırın bugünkü adı Fransız Abbaye de la Paxin yazıyor. Bak Barış Manastırı'ymış oğlum. Bellapais Manastırı diye geçiyor burası. Burası kapının girişi. O Meto çok güzel dur lan.
Evet, yukarıda.
Çok aşırı güzel.
Müthiş. Flash kullanmak yasakmış. Meto günah mı çıkaracağım burada kanka?
Evet.
Meto günah çıkaracak.
Yani ama papaz yetmez gücü benim günahım.
Bu arada burada sanki hala bir şey düzenleniyormuş gibi geldi. Nasıl bir ayin falan yapılmıyor mu?
Yok.
Nasıl ya?
Sadece bu kadar.
Abi oturmuşlar.
Ama aynıymış gibi.
Ha?
Oturmuşlar bak tozlu mozlu şeyli.
Tamam. Otur, fotoğraf çekilmek isteyenler oturmuştur. Denk gelmiştir, yasaktır ama kullanılmıyor.
Oturmuş millet yani oraya, o yüzden söyledim.
Oturabilir.
Arkası da bayağı canlı duruyor hala, o yüzden söyledim yani.
Çok güzel.
Şimdi şuradan dolanıp çıkıyorsun oraya. Şey, hutbe falan tarzı bir şey mi veriyorlar?
Orada kim oturuyordu ya <laughs> mahkemede?
Ben.
Gözcü oturuyormuş. Burada kim oturuyor Meto? Burada.
Sadıcı.
Abi otur. Sadece.
Suçlu mu hakim mi?
Kim yalakaysa onu alıyorduk.
<laughs>
<laughs> Yalakalık yapan sağında.
Suçlular burada oturuyor galiba.
Arkadaşlar burayı Osmanlı aldıktan sonra Osmanlı aldıktan sonra Yunan Ortodokslarına veriyor kanka. Yani alın diyorlar, siz dini vazifenizi, görevinizi yerine getirin diyor. Osmanlı'yı görüyor musun? Ne kadar kral. Bu kadar, daha fazla okumak istemiyorum. <laughs> Kafam allak bullak oldu.
Kafam anladım. Kanka şimdi bayılacağım içeriye. Biz buraya geldik sonra dedik ki bir kere daha geliriz. Seninle gelmek nasip oldu işte.
Aa, çok iyi oldu o zaman.
Evet. Çünkü çok güzel. Bir daha gezelim dedik.
Oo, avlu çok iyi duruyor lan.
İşte ondan dedim.
Herkes burada fotoğraf çekiliyor. Bak şöyle.
Köprü olduğunu düşün yani, böyle bir duvar belki o yıkılmıştır.
Neden biliyor musun?
Şuradan.
Bak burası yemekhane, arkası okul, burası okulun bahçesi.
Kapalı değil yani.
Evet evet. Aa,
Evet.
Şu otele hayranım.
çok iyiymiş lan. Oğlum çok iyi lan aşağısı.
Sen olmasaydın böyle bir otellere gelecektik, bir tatil yapacaktık. Sen geldin bak geziniyoruz.
E gidin oğlum otele.
Tamam.
Allah Allah. Pezevenge bak.
Yarın gidelim. Yarın gidelim.
Sanki ben engel oldum otele gitmenize.
Yarın tamam bak bu lafı da unutma. Yarın hemen arıyorum ben arkadaşı, rezervasyon yapalım, sen ne bakıyorsan ya.
<laughs> Arkadaşlarım beni bırakıp gidiyor. Şey, bayramdan sonra gidersiniz kanka. <laughs>
İngiltere dışında evlenen tek kral Aslan Yürekli Richard'tır. O da Limasol Kalesi'nde evlendi. Bu şeye de çıktı bu soru. Kim milyoner olmak ister de bir soruydu bu, tamam mı?
Evet.
Tek kraldır. Bunun eşi nişanlıyken Kudüs'e gider. Kudüs'te işte duasını yaptıktan sonra geri giderken fırtınaya yakalanır. Limasol'a sığınmak zorunda kalır gemileriyle. Kıbrıs kralı o zaman bunu görür. Oo bu çok güzel kızdır, ben bunu alacağım der. Buna el koyar. Çok beğendim, benimsin artık falan filan. Kız der ki ben der Aslan Yürekli Richard'ın karısıyım der. Evlenmeye gidiyorum der. İnanmaz. 3 ay 4 ay bunu el koyar. Ondan sonra ikna olur ki nişanlısıdır, bırakır bunu. 4 ay sonra gider İngiltere'ye kız. Der ki neredesin sen der. Biz evlenecektik, sen 4 ay sonra geldin. Ya der böyle bile bir olay oldu der. Kıbrıs'ta bana el koydular. Tamam der, hazırlayın gemileri gidiyoruz der. Oraya alacağız der. Gelir Kıbrıs'ı alır.
Evet.
Fetheder. Nikahını da işte düğününü de şeyde yapar.
Limasol.
Limasol'daki kalede yapar. Orada yazar da bu şeyin üzerinde. Yani ilginç bir olaydır ve buraya gelir. Burası da gelirmiş yani. Bana bir Rum'un anlattığı şey bu. Burası da fuhuş yuvası olarak genel olarak kullanılmış o zaman. Şeyden çıkmış manastırlıktan. Korsanların genel evi olarak kullanılır. Tam da üstüne gelir. 4 tane rahibeyi yargılar. İbret olsun diye asar. O selvileri var 4 tane şunların altına gömer.
Evet. Bu dört ağaç o yüzden var.
O yüzden varmış. Bana söyle yani şey yaptı.
Çok ilginç yani.
Ve ondan sonra tekrar manastır olarak kullanılır.
Güvenlik nerede abi? Burada ben hiç güvenlik görmedim.
Gerek yok.
Adı neydi bunun?
Gerek yok mu?
Tabii herkes insan gibi geziniyor.
Arkadaşlar kaç para ya buradaki bir ev?
Yani bir 25 bin, 30 bin sterlin.
35 sterlin.
35 bin sterlin.
Tamam 35 bin ne sikeyim, 35 milyar işte diyor. 35 milyar havuzlu villa. Şaka yapıyorsun. Oğlum var ya biz ölelim ya. Ben Meto tut şunu, ben atlıyorum kanka. Çok tehlikeli lan, az kalsın ben düşüyordum yani.
Ne oldu şimdi?
Abone olmayanlara buradan sesleniyorum.
Yemekhane göster.
Abone olun arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz? Bir şey soracağım.
Buradan mı?
Evet, oradan. Ama önce bir şey mi yapıyoruz acaba?
Elimi yıkamak istiyorum ben.
Evet arkadaşlar, oradaki fiyatları gördünüz. Şimdi burada oturacağız. Bakalım burada ne yiyip ne içeceğiz. Geliyorum ben, şuraya bir bakayım. Burası neymiş acaba? Ha, burası mutfakmış arkadaşlar. Şöyle bakın. Bugün de ölmedim hala.
Aha doydum.
Meto.
Efendim?
Neye karar verdin kanka?
Bir şeye karar vermedik. Oturduk işte.
Yok. Ne içeceksin?
Bira.
Mantıklı. Çünkü daha ucuz. <laughs> Yani bak şurada. Nerede? Türk kahvesi. Fincan. Fincan 12 lira abi. Değil mi?
Ha.
Şu kadar bir fincan 12 lira.
Evet, o şey Türk bu.
Şurada
Aynen. Nescafe, Americano 10 lira.
Americano 18 lira. Ya Americano bence de abi mantıklı yani. Katılıyor musun kanka? Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Böyle bir de yani şuradan size göstereyim uçta.
Oradan bir manzarayı.
Abi ben bayıldım buraya ya. Çok iyi lan. Şu gözlüğümü bir çıkarayım. Kaç para? 150 lira, 280 lira. Bunlar hepsi doğal taşlar galiba. Evet, tesbihler var. Müthiş, orada çantalar var. Paris eşekli adamlar bilmem ne. Aa Cansu, ne haber?
İyi, senden ne haber?
Meto, o kardeşim seni görmek çok güzel ha.
Kıbrıs'ın eşeği meşhur arkadaşlar.
Eşeği meşhur.
Evet.
Meto'dan bahsetmiyorsun değil mi burada? Gerçek eşekten bahsediyorsun.
Yok.
<laughs>
Kurban Bayramı'na özel.
Aha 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 bak ne gördüm hemen. Ha.
En sevdiğim ha.
Sahil gel.
Geliyorum. Merhaba abi, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasıl gidiyor abi işler?
Allah'a şükür.
Güzel mi? Her şey yolunda.
Olacak.
<laughs> Olacak.
Zeytin ve defne yaprağı var burada.
Evet, fark ettim az önce abi onu yaktı galiba, değil mi abi?
Bereket ve nazar için.
Bereket ve nazar için.
Evet.
Aa, çok güzel.
Sen de yakıyor musun?
Yok, hayır. <laughs>
Tabii. İnançsız bir adam.
Aa bak Bella Paris'in şey karlı hali.
Aa, buraya kar yağıyor mu ya?
Yok. En son
Yağmıyor.
88'de, 87'de
ben yoktum, sen yok.
En son 88'de yağdı.
öyle yağdı yani.
Ha, bu da yağmış hali bu kadar. Abi bu kadar yağıyor arkadaşlar.
Tepelere yağar ama
Buraya çok yağmaz.
yani bir tek havada görün düşerken o kadar.
<laughs> Aa, kar değil mi? Aşağı inerken yağmur oluyormuş. <laughs>
Kalktığımda bu otopark bembeyazdı.
Aha.
O gün.
Evet.
İsmimi yazdırdım böyle yürüyerek.
<laughs> Çok iyi abi.
Ondan sonra eridi bir daha, bir daha görmedik.
88 mi dedin?
86, 86, 87.
88'den beridir kar görmedin o zaman abi.
Ama yere düşmedi kar. Biriksin.
Yere de kar düşmedi. Ya tamam, o zaman tam olarak bir kar görmediniz oluyor.
Yok, görmedim.
<laughs>
Yükseklere yağar.
Hı hı.
Trodos'a yağar. Güneye ona gidiyoruz.
İşte beş parmaklara falan yağar.
Ha, yani çok az yağar işte. Yani ancak bir
Aha.
Kardan adam yapar.
kardan adam yapar.
<laughs> Bitti o da.
Arabanın üzerine o kadar biter. Ama şeye yağar, güneye yağar.
<laughs>
Orada kayak merkezleri de var.
Çok iyi.
Trodos'larda. Ve Nisan'a kadar da durur yani.
Nisan'a kadar durur.
Nisan'a kadar durur, kayabilirsin yani.
Oo, çok iyi.
Hemen alıyorsun sen başta.
Ama şey böyle sende şive anlaşılmıyor abi.
Konuşmuyor da senden düzgün konuşuyor da Esnaf adam.
Anlaşılır bazen. Bazen içmem lazım. Biraz içersem daha iyi.
<laughs> İçi.
<laughs> Daha tez. Güneş batmadı daha.
<laughs> Daha güneş batmadı.
<laughs>
Her yerin zamanı ayrı.
Ya mesela Danimarkalılar başlar. Şeyler başlar. Finlandiya'da soğuk olan ülkeler daha tez gelmeye çalışır. Mart, Nisan gibi.
Evet. Daha erken.
Mesela sıcağı, İngilizleri sıcağı sevmez. Şu an İngiliz yoktur.
Evet.
Temmuz, Ağustos'ta gelmezler. Onlar Eylül, Ekim'de gelirler.
Eylül.
Veya Nisan, Mayıs'ta gelirler. Ruslar soğuk olduğu için memleketleri sıcak tercih ettiği için Temmuz, Ağustos'ta gelirler ki denize girsinler.
Evet.
Dönem dönemdir. Rumlar var. Rum'dan gelen turistler var.
O Rumların girişi şey çok böyle ilgincime gitti abi. Onlar rahatça girebiliyor.
Rahatça girebiliyor, bir şey yok onun.
Onlar da rahat. Nasıl buranın Kıbrıs halkı oraya aynı şekilde şartlarda giriyorsa onlar da
Hayır bak mesela.
Evet.
o şartlarda.
Hayır tamam okey.
Kıbrıs bir bütündür. Doğru mu?
Doğru okey.
Bütündür. 60'ta bir anlaşma yapıldı mı?
Evet.
Yapıldı. Ondan sonra
Hala o anlaşma mı geçerli? 60'ta yapılan.
anlaşmayı tabii 60'ı geç sayıyorlar. Yani bütün dünya hukuku onu sayıyor.
Anladım. Bütün 60'ta onu sayıyorlar yani.
60'ta yapıldı. Savaş çıktı. 63'te işte darbe yaptı, onu yaptı, bunu yaptı. Neyse 74'te falan ama ayrıldık. İki tane federasyon, iki tane devlet olduk.
Evet. Hmm.
Evet.
Çıkarken gösterdik.
Neyse giderken o zaman şey Cuma bayramdan sonra bir gidip konuşayım o zaman. Belki muhtemelen.
Hiç kimseye ulaşamadım.
Yok ulaşamadım ya.
Telefonlarda başka biri
Ulaşamadım abi. Bir sivil havacılık kurumu var, onu tekrar arayacağım.
kim var bilmiyorum ki, birini tanısak ararız belki yardımcı olursa ama işim olmadı.
Evet işim olmadı. Ya şurada mesela drone uçurup burayı tanıtmak isterdim yani. Evet çok güzel bir görüntüsü var yani. Şimdi buradan böyle çekmekle çok farklı. Dışarıdan havadan görüntüsü çok farklı ki yani o drone'u almamın nedeni de o yani.
Neyse aldın onu gel de oturalım bir gece sohbet edelim.
<laughs> Olur abi geliriz sana.
Ne anladım, sen ne anladın? Ben ne söyledim? Yiyelim içelim diyorum. Sen bana ekonomik durumdan bahsediyorsun. Hadi yiyelim içelim. Kahve yapayım mı kahve?
İçeriz abi kahveni.
Nasıldır? Kahve nasıl? Çay da var.
Sade içerim ben.
Nasıl ne var? Her şey var.
Valla ben su içsem yeterli, başka bir şey değil.
Su kahvenin yanına gelecek zaten.
Ben kahveni içerim. Muhabbete sohbete gelirim abi.
Sade zahmet olmayacaksa sade.
Yok yok olmaz. Sade.
Tamam.
Sade. Gel.
Abiyle muhabbet ettik. Abi bize kahve ısmarlayacak. Şimdi muhabbet edeceğiz. Merak ettiğim sorular var, onları soracağım. <laughs> Şöyle.
Tarihi yerlerin ismini değişmek bence olmaz.
Aynen.
Evet.
Bak.
Mantıklı.
Yes kardeşim, sağ olasın.
Sen böyle tutsana bize.
Tamam kanka.
Şey dizine koyabilirsin. Açıya bak nasıl.
Dükkandayım Erhat'cığım.
Yok çok geniş almaya geniş alıyor zaten. Şuraya da koyabilirsin.
Gel, yakındaysan gelin.
Koy bakayım. Şuraya koy mesela.
Böyle iyi.
Tamam. Dükkandayım hep. Hadi kardeş görüşürüz. Sağlığın kardeş, sağlığın gelsin. Yok yok bir şey istemem, gel. Hadi bay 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 bay. Bak bu çocuk da Çanakkale'de askerdir. <laughs> Değil. Bizim gibi konuşuyor.
<laughs> Öğrenmiş artık.
O da şey böyle şey çocuğu ya.
Aynen.
Trakyalar, Mrakyalar bize benziyor.
Trakyalılar evet ya. Trakya'nın şivesini mesela burada ilk konuşurken böyle direkt hemen dedim ki ya Trakya şivesini çok andırıyor burası dedim ya.
Var ya. Değişik bir tatlı şiveleri var.
Çekim mi yapıyor?
Evet abi. <laughs> İznin yoksa kapatabiliriz.
Çek, neyi çekeceğim?
<laughs> Ben şey muhabbet etmeyi falan ben şimdi böyle geziyorum falan da böyle dünya turu yapıyorum.
Nasıl kapandı?
Böyle gezerken vlog çekiyorum.
Ben de 65 ülke gezdim.
65 ülke gezdin. Abi vallahi bravo.
Hiç durmuyorum.
<laughs>
Evet bu sene durduk işte.
Senden çok
Harbi mi abi?
Şimdi şeye gidiyorum.
gezmiş.
Bir tane bizim evin sahibi Andreas diye bir papazdır.
Benden çok gezmiş yani. Evet. Hı hı.
Şeyde eski sahibi arkadaş olduk. 70-80 yaşında. İstanbul'u falan zaten kaptanı gezdirdim ona oralarını. Az önce yazdı bana. Resim de attı. Yunanistan'da bir denize sıfır ama kayalık bir yer. Şeyinmiş orası. Kilisenin yerleriymiş. Bunların hakları var, orada gidip kalsınlar. Turistik bir yermiş. Resim, bir sürü resim attı. 7 Ağustos'ta gideceğim diyor. 7-8 Ağustos'ta gel diyor, seni götüreyim diyor. Her şeyle diyor şey karşılar diyor. Kilise karşılar diyor.
Aa.
Ne yapmaya ne uçağa ne bir şey hiçbir vermiyorsun diyor.
<laughs> Çok iyi abi.
Attım kimliğimin resmini ama oğlanın da bilmem oraya gidebilirim. Böyle Yarımada gibi bir yer yani. Baktım da şeyden haritadan Ege'nin altında yani karşısında değil de böyle daha tarafında bir yer. Daha sıfır denizi.
Çok iyi ya.
Böyle bir şey oda oda yapmışlar. Büyük bir kilise şey hediyelik eşyalar böyle şey turistik yani bir yer.
Turistik bir yer.
Herhalde onların şeyi var, kontenjanları var.
Muhtemelen. Aile, dost, eş, akraba.
Aşıları da tamam yaptırdık. Herhalde bilmem gidebiliriz.
Sizde şey mi var abi? Yani ne pasaportu var abi?
Kıbrıs.
Kuzey Kıbrıs pasaportu var. Bir de şey Kıbrıs Cumhuriyeti.
Hmm.
Normal senin Türk vatandaşlık pasaportun gibi KKTC pasaportu var.
Abimin ama şey iki vatandaşlığın oluyor o zaman senin, değil mi?
Oğlum iki vatandaş değil. Kıbrıs bir bütündür.
<laughs> Anladım anladım.
Bir tane Kıbrıs vardır.
Yok şey şimdi mesela.
Kıbrıs Cumhuriyeti pasaportum var. Bir de Kuzey Kıbrıs'ınki var. İkisi de Kıbrıs'ındır.
İkisi de Kıbrıs. Yok.
İkisi de farklı bir şey değil yani.
Farklı bir pasaport değiller yani, değil mi?
Ayrı ayrıdırlar.
Tamam, ayrı ayrı
Ama ikisi de
Biri kendi içinde özel.
pasaportlar.
Kıbrıs'ındır. <laughs>
Tamam, yok ben ayrım açısından söylemiyorum yani. Senin iki tane pasaportun var o zaman. Tamam.
Tamam, iki tane var. İki tane Kıbrıs pasaportum var.
<laughs> İki tane Kıbrıs pasaportu.
Bir kuzeyin, bir de güneyin.
Bir kuzey bir de güney.
O kadar.
Dalyan'ın %95'i mesela şey İngiliz.
Evet.
Aynen.
Hepsi villaların çoğu İngiliz.
Tamam. Onlar Türk vatandaşıysa Türktürler artık.
Doğru, evet.
Bitti.
<laughs> Yok şey
Dalyan'da 500 bin İngiliz var diye bölelim Türkiye'ye Dalyan Cumhuriyeti mi kuralım?
<laughs> Hayır, o anlamda sormadım abi.
Olur mu? İşte ben sana anlatıyorum.
<laughs> Ben şey için soruyorum. Yani sizin mesela farklı bir yere giderken ki kullandığınız kimlik açısından sordum.
Tamam.
Merakım o yüzden yani.
Yurt dışına giderken avantajlı olduğu için, Avrupa Birliği pasaportu olduğu için Güney'inkini kullanıyorum.
Hı hı. Okey. Tamam. Tam olarak aslında bunu soruyordum abi.
Tamam, kullanmak zorundayım.
Tamam.
Çünkü KKTC vermeyecek.
Evet, tabii ki de tabii ki de vermeyecek, evet.
Onun için hakkımdır da. Çünkü burada doğdum. Larnaka doğumluyum ben.
Evet.
Doğum yerim.
Doğru, evet.
Kıbrıs vatandaşıyım.
Diğerlerine. Aynen.
Aldım pasaportunu, kullanıyorum.
Evet.
Kaç kere Yunanistan'a gittim? Kaç kere? Marmaris'ten, Rodos'a, ne bileyim ben işte Girit'e, o her yere gittim.
Evet.
Çok gittim.
Teşekkürler.
Hatta Kaş'tan Meis'e geçtim geçen sene, evvelki sene pandemiden önce.
Ben geçemez.
Bakıyor, anlıyor Türk olduğumu, bir şey söylemeye çalışıyor ama söyleyemez.
Abi teşekkür ederim, çok sağ ol.
Vatandaşım zaten. Nasıl, ne söyleyecek bana?
Evet.
Hiçbir söyleyemez.
Hiçbir şey diyemez tabii ki de.
Geç diyor. Çok çok yarım saat daha fazla tutacak beni şeyime, bagajlarıma baksın.
Demek zorunda kalıyor.
Evet.
Şeyi mi? O Rumcu.
Pontusçularla Karadenizliler çok birbirine çok benzer.
Allah Allah.
Oyunları bile benzer. Hatta Girit'in oyunlarını Girit hep halay çeker onlar. Şeydi onların da <clears throat> aynıdır.
Horon.
Hiç Girit'le Karadeniz aynıdır.
Bak Yunanların Karadeniz'e bir benzerliği.
İsim neydi abi?
Ne yapacaksınız? Onu da mı çekeceksin?
Hayır. Biz buradayız.
Remzi.
Abi Remzi abinin hediyesi bana.
Ha sen buradasın.
<laughs> Abi teşekkür ederim, çok sağ ol.
Güle güle kullan.
<laughs> Bella Pais, evet.
Bella Pais'tir bu. Aslında Bella Pai.
Manyak bir hikayeydi.
Çok güzel.
Bu
Evet, ben o kadar anlatamadım.
Sentralyon Kalesi Pamuk Prenses'in esinlenerek yazıldığı yerdir.
Evet.
Walt Disney'in arması yok mu?
Evet.
Çıkar. İşte Sentralyon Kalesi. Bak şeye, o basamaklar Walt Disney'in armasıdır.
Aa, çok ilginç.
buraya mı geldiniz?
Yani bunlar Türklerdir aynen de.
Türkmendir bunlar büyük ihtimal çünkü onlar yaparlar. Yok, Türkmenler yaparlar.
<laughs>
Ya Türkmen ya Kazaklardır.
Evet, bayrakları var.
Onlardır onlar.
Burası herhalde onun için kutsal bir şeydir. Her düğünde buraya geliyorlar bunlar. Ona rağmen.
Türk'ün çıkmasına istekte bulunmuyorum öyle bir şeyde. Yunanistan'da garantörümüz, İngiltere'de garantörümüz, Türkiye'de garantörümüz.
Ya. Hatta Yunanistan'ı alacağım.
Bu üç Yunanistan. <laughs> Bu üç ülke zaten bir şey olacaksa bizi koruyacak zaten.
Hepsini alacağım. Dur ben kuş alayım.
Adada niye asker olsun?
Gel.
Yani dışarıdan bir asker gelirse bize saldırmak için ki 2021'deyiz bu arada.
Ne bu? Oğlum bu benden temiz ya.
Üç ülke varken asla kimse saldıramaz bu adaya.
Bunun ama çok temel nedeni var.
Bak ne güzel canlı müzik işte. Daha ne istiyorsun?
Şimdi bir kere askeriye buradan yararlanıyor.
Bayramı kutluyoruz işte, daha ne istesin? Ne de bulan bölümümüzü. Aynı galiba dördüncü defa geliyorum burada. <laughs>
<laughs>
Erbil'e mi gittiniz?
Evet.
Kürdistan.
Erbil, Zahok, Dohok, Laleş.
Merak ederim ben.
Bir gün beni de götür, beraber gidelim bir gün.
Öyle olur.
Sen oradan yaz beni ekle bir şeye, nereden?
<laughs> Abi YouTube'dan hemen şey yap.
Instagram'dan da
Ver yazayım ben abi.
Tamam olur.
<laughs>
Yoksa bana özel şey ver, ben özel alacağım böyle.
Ver abi yazayım ya.
Nereden ha yaz bilmiyorum, istediğini yaz işte.
Sen nerelisin aslında böyle Kıbrıs'ta
Kıbrıslı.
Oğlumdur o.
yerlisin. Oğlunuz mu sizin?
Evet.
Oğlu oğlu.
Bella Paisley.
Bu kadar fikir ayrılığı neden?
Ya hep anasına çekti.
<laughs> Belli Fazlıyız.
<laughs>
Babam bütün kötü huylarını hep anasına çekti.
Gerçek fikirlerini söylemez genelde.
<laughs>
<laughs> Ne yaptınız şeyi 90'larda kavga mı baban okudu, sen de siyasi şeyleri mi okudun?
KKTC'de doğmuş bir yeni nesil olarak ambargo altında doğduğumuz için, hiçliğin ortasında doğduğumuz için her yer kapalı.
Evet.
Babam beni Rum tarafına götürdü çocukken.
Ne ambargosu be? 60 tane ülke gördüm ben. Daha ambargodan bahseden.
Bütün, mesela Türkiye'de Burger King var değil mi sizde?
<laughs>
Aynen.
Bizde Burger City vardı.
Aynen biliyorum.
Değişti.
McDonald's yoktu falan, şimdi King oldu. Rum tarafına giderik, Türkiye'ye giderik, görürük o şu bu şeyleri derik, bizde yaşam olmaz falan.
Aynen.
Barışla doğduk yani.
Evet.
Okulda öyle öğretildi bize artık.
Yo,
Biz yeter
Abi
talepler de
dedik.
bu benim kendi kanalım.
güzel talepler. Yani istek ve talepler gayet makul talepler olmaması lazım.
Seni bir de Instagram'dan ekledim abi. İstediğin zaman yazabilirsin abi.
Yani şimdi bu şu anki AKP ile bilmem Türkiye'deki
Ben de gelirsen muhtemelen yazarım abi.
Ben de geleyim kamera tutarım sana acaba.
ideolojiniz nedir ama şu anki AKP'de
Nasıl?
Ben de gelirim beraber şey yaparız.
CHP der kuyrukta dururdu, kuyrukta
<laughs> Olur abi.
Ben girdiğimde sen merak etme.
beklerdik falan.
Ama
Ben oraya girdiğimde gelirim.
Bizim yaşlarımız da öyle.
ben şeye geziyorum abi. Ben
Ha.
Biz
Tamam
otostopla geziyorum.
KKTC
ben de gezerim.
Yolda bileklik
isterik, biz KKTC
Benim karavanım var.
satıyorum.
Karavanda giderim.
isterik falan ama biz de dedik ki biz istemiyoruz artık KKTC, biz birleşmek isterik.
Oha, şu karavan senin mi abi? Gördüm ben öyle. Oha, tamam abi o zaman.
Bir Kıbrıs olmak isterik.
Karavanda kimler kimler var zaten.
Biz de yeter
<laughs>
Tamam.
dedik şu anki CHP'liler gibi.
Sen beni çekme.
Hiç fark etmez, ben şu an ihtiyacım var mı? <laughs> Ne abi bu şimdi, bereket için mi?
Böyle üç kere al. Üç kere al.
Nazar bereket.
Nazar için, bereket için. Bize bereket, sana nazar.
Ben sürekli alıyorum zaten.
Abi. Bereket ve nazarımızı aldık arkadaşlar. Umarım nazarınız değmez diyormuş.
<laughs> Umarım nazarınız değmez.
<laughs> Umarım.
Bu arada Kıbrıs'ta İzmirli arkadaşımızla birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nden ama bizzat yerli Kıbrıs vatandaşı bir arkadaşımız.
Selamlar. Kıbrıs'ta barış.
Kıbrıs'ta var.
Söyleyeyim dedim.
<laughs>
Videodan önce konuşurduk çünkü daha haberiniz olsun. <laughs>
En büyük cümlemizi kuralım. Yurtta sulh, cihanda sulh. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi.
Evet.
Tahir'cim duygularını alalım o zaman.
Abi ben buraya gelmem çok iyi oldu ya.
Ha.
Aşağı inmeniz sizin falan. Cansu'nun fikri hediyelik eşyaya falan böyle gezinelim. Param da yok ha yani bir şey <laughs> alacağımdan değil ama sağ olsun bak hediye etti abi bize.
Remzi abi.
<laughs> Abi hediyemizi de aldık. Gezdik, muhabbet, sohbet ettik, kahve içtik. Bayağı çok verimli bir muhabbet oldu bizim için. Ben çok sevdim ya. <laughs> Yani ilk girerken ki o benim o yani drone'uma el koymaları hala içimde ya o abi o drone'u alacağız. <laughs> Ben de biraz bir şey olmuştum böyle o şeye de maruz kalınca biraz böyle işte drone'uma el konması işte onun için para alınması ki neredeyse son paramı ona verdim yani. O biraz beni üzdü. Amacım dünyayı gezmek yani amacım gidip bir yeri kötülemek değil yani ya buraya geldim bana böyle davrandılar falan değil. Neyse şeffaf bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Böyle muhabbet sohbet edince çok keyifli geldi. Böyle içimdeki o böyle heyecan biraz daha böyle uyandı. İstediğim şey oldu. Yapmayın lan burada düğün. <laughs> Şey diyor ya.
Bir saatte insan haklarından bahsediyordum. Ne oldu kardeşim?
<laughs> Kanka manastıra da gelip şey ayin yapmazsın <laughs> diyor şimdi.
<laughs>
Neyse arkadaşlar ne yapalım, bu vlogun sonuna gelmiş olalım.
Aynen.
Ponçik.
Aynen.
Ve
Arkadaşlar bu vlogun sonuna geldik. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>
Ne yapan be oracıkta sen?
<laughs>